Balıkesir Ayvalık Camlik Sefada saatilik üç yüz altmış metrekare arsa. Kod bin dört yüz doksan dokuz, deniz manzaralı, yola cephelidir. Ayrıntılar için arayınız. Hüseyin Çalışkan, sıfır beş yüz otuz üç beş yüz yirmi iki sıfır sıfır yirmi sekiz, w w w nokta korfezemlak nokta com nokta t r. Balıkesir Ayvalık Camlik Sefada saatilik üç yüz altmış metrekare arsa. Kod bin dört yüz doksan dokuz, deniz manzaralı, yola cephelidir. Ayrıntılar için arayınız. Hüseyin Çalışkan, sıfır beş yüz otuz üç beş yüz yirmi iki sıfır sıfır yirmi sekiz, w w w nokta korfezemlak nokta com nokta t r. Balıkesir Ayvalık Camlik Sefada saatilik üç yüz altmış metrekare arsa. Kod bin dört yüz doksan dokuz, deniz manzaralı, yola cephelidir. Ayrıntılar için arayınız. Hüseyin Çalışkan, sıfır beş yüz otuz üç beş yüz yirmi iki sıfır sıfır yirmi sekiz, w w w nokta korfezemlak nokta com nokta t r. Balıkesir Ayvalık Camlik Sefada saatilik üç yüz altmış metrekare arsa. Kod bin dört yüz doksan dokuz, deniz manzaralı, yola cephelidir. Ayrıntılar için arayınız. Hüseyin Çalışkan, sıfır beş yüz otuz üç beş yüz yirmi iki sıfır sıfır yirmi sekiz, w w w nokta korfezemlak nokta com nokta t r. Balıkesir Ayvalık Camlik Sefada saatilik üç yüz altmış metrekare arsa. Kod bin dört yüz doksan dokuz, deniz manzaralı, yola cephelidir. Ayrıntılar için arayınız. Hüseyin Çalışkan, sıfır beş yüz otuz üç beş yüz yirmi iki sıfır sıfır yirmi sekiz, w w w nokta korfezemlak nokta com nokta t r.